Geceniz hayırlı olsun. Merhaba. Sonunda vallahi açtım. <laughs> Çok beklettiniz. Beklettim sizi. <laughs> Kaç saattir bekliyorsunuz arkadaşlar? Ne kadar zamanda artık bekliyorsunuz? Bayağı beklettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi. Merhaba. Şimdi böyle bir ritüel paylaşacağım arkadaşlar. Medyum Mayer kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunu her defasında söylüyorum. Ama maalesef bazı arkadaşlar çoğu zaman kanalları karıştırıyorlar. <clears throat> Merhabalar arkadaşlar, merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz. Şimdi bu gece ben size şahane bir ritüel öğreteceğim. Ritüel dediğin aslında bunu belki de çoğunuz biliyorsunuz. Bizim Azerbaycan'da bu bilgi çok yaygın. Ben bu bilgiyle kendi bilgilerimi katarak öğretmek isteyeceğim sizlere çok güzel bir bilgi. Şimdi değerli arkadaşlar, her konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. İster para, ister pul, ister aşk sıkıntılarında. Sık sık sizlere ritüel veriyorum. Eğitim veriyorum. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum ama hiç bu konulara sağlık, sağlığın en en ağrılı, en acılı sağlık sıkıntılarımızdan da biri adet sancıları. Bu ritüeli herkes yapabilir. Ee, yani ilk adet olduğu dönemden menopoza girene kadar herkes yapabilir. Bu arada değerli arkadaşlar, ben bir şifacı olarak menopozda olan arkadaşlara öncelikle e, bakım yapıyorum. Sonra gerekirse menopoz tedavisi yapıyorum. Menopoz tedavisi ne demek? Eğer Allah izin verirse o kişinin negatiften arınma ve biyoenerji sayesinde menopozunu iyileştiriyorum ki iş tecrübemde böyle insanlar olmuş. Yani yeniden adet olmuşlar ama kimleri yapıyorum bunu? İşte yeni menopoza girmiş arkadaşları veya hiç on senelik menopoz yaşayanı denemedim. Yalan söylemeyeyim. dört beş sene olanları denemişim. İyi sonuç almışız. Veya adetlerinde ömür boyu sancılı geçen arkadaşları biyoenerjiyle iyileştirme.
yumurtalıklarda olan kisti eritme. Yani aklınıza gelen ne varsa arkadaşlar şifa yoluyla oluyor. Sadece ben e, bunları çok fazla e, kanal, kanallarımda belir, e, bildirmiyorum. Çok fazla dile getirmiyorum. Bana danışmanlık alan arkadaşlar var biliyorsunuz. Nur Hanım'la iletişime geçiyorlar. Ben benden danışmanlık aldıkta dertlerini söylüyorlar. Ben de derman olmaya çalışıyorum. Ben bugün sizlere tavsiyemle güzel bir ritüel vereceğim. Onu e, adet sancısı olan arkadaşlar yapacak. E, veya kızları adetlerini zor yaşayanlar anneleri kızları için de yapabilir. E, ve eğer zamanım olursa burada bu gece size mucize göstermek istiyorum. Nasıl bir mucize? E, enerji uygulaması yaparak e, adet sıkıntısı olan arkadaşlara enerji göndermek istiyorum ve arınma yapmak istiyorum. E, şimdi öncelikle bir ritüeli kısa net öğreteyim. Ondan sonra geçelim. Ondan sonra geçelim sizlere çok güzel şekilde biyoenerji yapmaya veya arınma yapmaya. Evet, ben size bugün iki tane çok zor bir e, olmayan runo da öğreteceğim ama işte bunu sağlık zamanı kullanacaksınız. Şimdi arkadaşlar bizim bu ritüel için ne lazım? Birincisi e, kırmızı bir kalın bir bezle e, kumaş lazım. Kalın e, kırmızı renkte ne olursa olsun kalın bir şey olsun. Yun olsun, kalın olsun, kırmızı olsun. Tamam mı arkadaşlar? Yani çok kalın olacak. Burada bizim e, keremit taşını sembol eden bir taş. Siz e, keremit taşı bulacaksınız. Kiremit. E, ve kiremit taşının üzerine sembol çizeceğim. Tamam mı? Sembolü çizeceğim. Sonra da sonra da arkadaşlar sembolü çizdikten sonra bu taşı ısıtıyoruz. Ateşin üzerinde ısıtıyoruz ama lütfen bunu yaparken elinizi ayağınızı yakıp, yakıp da bana şey yapmayın. Benim arkamca söylenmeyin ki Böyle bir şey öğrettim size. Yani beni pişman etmeyin. Şimdi e, öncelikle öğreteyim sizlere. Alıyoruz bir tane kiremit taşını. Üzerine sembol çiziyoruz. Göstermeye çalışacağım. Öncelikle her zamanki gibi Mayer, Gabriel. Dikkat ediyor musunuz? Saat yönü etrafında yapıyorum. Mihail. Ve en önemli, en güçlü e, şifa meleğimizin ismini yazıyoruz. Bu hem e, adetin sancısını kesme için hem de adetli, sancılı adet yaşayan, adetinde sıkıntı yaşayan, hatta çocuğu olmayan arkadaşlar da bunu yapabilir. Sembolü öğreteceğim inşallah yanlışlık olmasın. Önce bir kağıtta yapalım. Sonra taş üzerine çizelim. Çünkü elimdeki şu an gördüğünüz kalem silinmez kalem. Yanlış olursa silemeyeceğim onu. İnşallah sembolü gördünüz. Bu sembolü taşın üzerine çiziyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok kolay. Rafael, Gabriel, Michael, Mayer, Gabriel, Michael, Rafael. Bakın gördünüz mü? Saat yönü etrafında yazdım. Bu çok önemli. Böyle burada yazın, burada yazın, burada yazın, burada yazın olmaz. Taşı otomatik olarak enerji, isimlerin, melek isimlerinin enerjisiyle enerji altına alıyorsun, koruma altına alıyorsun ve enerji veriyorsun bu isimlerle. Sonra e, bu sembolleri çiziyorsunuz.
Ondan sonra diyelim ki ateş yakıyorsunuz. İstenilen ateşin üzerinde bu şekilde ısıtıyorsunuz. Ee, aslında ateşin üstüne koyacaksınız. İşte orada bir şeyin üstüne koyun, fark etmez. Yanan bir şeyin üstüne koyacaksınız. Elinizde kalın eldiven olsun. Lütfen elinizi yakmayın. <sighs> Öyle bir şey elinizde eldiven olacak ki bu taşı elinizle alacaksınız. Ve hızlı hızlı anlatıyorumsa söyleyin. Biraz yavaş yavaş anlatayım ama bir an önce anlatayım da enerji yapayım diyorum. Sonra bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde katlıyorsunuz. Bu taş bu şekilde katlanıyor. Yani belki de diyeceksiniz ne fark eder? Üçgen şeklinde katlanırsa daha iyi olur. Böyle de katlayabilirsiniz. Ama yine de üçgen olursa çok iyi olur. Olmazsa da bu şekilde katlıyorsunuz. Ee, hastamızın, adetli olan hastamızın çok e, sıcak olmasın. Ee, yani bünyeni yakacak, cildi yakacak kadar sıcak olmasın. Ee, bu kumaş çok kalın olacak. Şu an ben kalın bulamadım. Aceleyle öğretim diye elime bu geçti. O yüzden kalın kumaşla bunu saracaksınız ısıttıktan sonra ve hastanın karnının altına koyacaksınız. Göbeği altına koyacaksınız. Ee, ve e, videonun altında paylaşacağım duanı okuyacaksınız. Şimdi diyelim ki <clears throat> bunu yaptınız kendiniz için. Ve küçücük kızınız var, yeni adet olmuş veya işte evlenmemiş kızınız var, adet olmuş. Ben bebek üzerinde göstereceğim bu ritüeli. Diyelim ki kızınız sancılı bir adet yaşıyor her sene, her ay. Kızınızı uzatıyorsunuz. Başını e, kible tarafa uzatacaksınız. Başı kible tarafa duracak. Ve elinizi alacaksınız arkadaşlar. Sağ elinizi mum ateşinde ısıtacaksınız. Tamam mı? Diyelim ki bu bizim mumumuz. Bu bizim kızımız, uzattık. Bunu anneler kızları için yapabilir. Eğer kızları da e, tam yetişkin yaştaysa anneler için yapabilir. Böyle elinizi ısıtacaksınız.
Ve paylaştığım duanı elinizi ısıta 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 söyleyeceksiniz. Sonra çocuğunuzun karnına koyacaksınız veya annenizin veya yakınınızın karnına koyacaksınız. Düşüneceksiniz ve diyeceksiniz: Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Medyum Mayer'in meleklerini, şifacı Mayer'in meleklerini çağırıyorum. Bu el benim elim değil. Bu el Fatma-i Zehra, annemiz Fatma-i Zehra'nın elidir. Bugünden itibaren falan kesten doğma falan kes asla sancılı, ağrılı adet yaşamasın. Bunun üzerinde olan adet, sancıları, sıkıntıları, yakınlıkta bir kedi, köpek veya bir kuş, tavuk varsa onu düşünebilirsiniz, ona geçirebilirsiniz. Diyorsunuz ki e, falan kesten doğma falan kesin üzerinde olan e, adet sancısını falan hayvana geçiriyorum. Hayvan olursa çok iyi olur arkadaşlar. Hayvan olmazsa e, bir çiçek, bir gül olursa, canlı bir şey olursa çok iyi olur. Ona geçirin. Yani kısacası sizin yakınlığınızda bir canlı bir şey olsun. Düşüneceksiniz o canlıya nasıl geçtiğini. Ve dikkat edeceksiniz ki kızınızın veya yakınınızın üzerinde olan hastalık, o ağrı, acı on beş dakika sonra azalacak. Tamam mı? on beş dakika sonra azalacak e, ve o hayvan e, rahatsız olabilir. Baktınız ki hayvan rahatsız, o zaman <clears throat> hayvana niyet ediyorsunuz. Hayvanın üzerindeki olan ağrı, acı toprağa gitsin. Toprakta yok olsun. Anladınız mı? Yani hayvanda da bırakmayın kalsın. Çünkü o hayvan o sancıdan, o ağrıdan, o sıkıntıdan Allah korusun bir şey olabilir. Ama yakınımızın e, yakınımızın üzerinde olan sıkıntını elinizi böyle karnının üzerine yapıştırmayın. Tamam mı? Böyle havada tutun ve niyet edin. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Medyum Mayer'in, Şifacı Mayer'in meleklerini çağırıyorum. E, falan kesten doğma, falan kesin üzerinde olan e, ağrı, acı, sızını, sıkıntını, adet sancısını alarak e, falan hayvana veya falan bitkiye veya falan kuşa geçiriyorum diyorsunuz. Bunu e, bu insanın yaşı kadar diyorsunuz. Diğer, diyelim ki on yedi yaşı var, on yedi defa. yirmi yedi yaşı var, yirmi yedi defa. otuz yedi yaşı var, otuz yedi defa. Fark etmez. Burada e, hasta olan kimse onun hastalığının yaşını, yaşı kadar diyorsunuz. Yani diyelim ki o yirmi yedi defa ard arda diyorsunuz ki kuşa geçiriyorum. Sözleri baştan sona kadar diyorsunuz ve verdiğim duanı okuyorsunuz. Dua altta paylaşılacak, şifa duası. Herkese de Allah'tan şifa diliyorum. İnşallah herkese Allah şifa versin. Allah herkese e, sancısız adet versin diyorum.
Ee, adet olmayan arkadaşlar yapsın bunu, tamam mı? Ee, eğer e, menopoz yaşına girmedilerse, yani normal menopoz olmamaları lazımsa kan damarları açılacak. Allah'ın izniyle adet olacaklar. Arkadaşlar her şey inamdan, inançtan asılı. Sen eğer inanırsan Allah'ın mucizesine, Allah'ın gücüne, onun verdiği güce inanırsan taş, taşı bile ortadan çatlatırsın inancınla. Yok eğer inanmazsan elinde dondurma bile olsa erimez. Yani o derecede kolay olan bir şey de olmaz inancın olması. Önemli olan inancın olması. İnancın olursa her şey yolunda gider. Dua video altında paylaşılacak. Anlaşılan, anlaşılmayan bir şey kaldı mı? Kalmadıysa ben arınmaya geçebilirim. Sorularınız varsa sorun. Sorularınız varsa arkadaşlar sorun ki ben de hemen geçeyim arınmaya. Tamam arkadaşlar. İnşallah her şeyi anladınız. Biliyorsunuz her pazar, cumartesi pazar güzel videolar paylaşıyorum. Canlı canlı sizlere ve bu hafta çok güzel videolarımız olacak. Aşkı bağlama ve paranı kendine çekmeyle ilgili. Yok sesim bir keyif değil. Hayır. Sesim çok iyi. Sadece çok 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 yorgunum. Bugün bir buçuk saatlik canlı yayın e, İskambil falına baktık. Ondan sonra e, kendi danışanlarımın işlerine baktım. O yüzden biraz yorgunluk olabilir. Başka bir şey yok. Ağaç da olabilir. Fark etmez. Canlı ne varsa ona geçirin. Hayvan olursa çok iyi olur. Hayvan daha çabuk negatife alıyor. Ama bitki olursa, ağaç olursa bir deneyin. Hayır, taşı sonra atmayın arkadaşlar. Bu taş sizin evinizde bulunsun. Hiçbir zararı yok. Görüyor musunuz? Biz bura ne yazdık? Biz bura melek isimleri yazdık. Bir de sembol çizdik arkadaşlar. Niye atıyorsunuz ki? Bu sizin evinizde koruma şeklinde kalsın. Bir zararı olmaz. Taşı atmıyorsunuz sakın. Bezi de atmayın, kullanın. Normal kırmızı bez. Yani bez oldu, kumaş oldu. Her neyse kırmızı bir şey olsun ama kalın olsun.
Evet, e, hayvan olursa kuş veya kedi köpeği olursa çok iyi olur. Keramik taşı kiremit. Vüsale Seyidova kiremit, bizde ona kiremit diyoruz. Keramik e, taşı Türkçe kiremit. Aynı şey, aynı şeydir. Aynı laftır. Sadece biraz harf değişimi var. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yapıyorsunuz. Çok güzel şekilde faydasını görüyorsunuz. Yeniden canlı açacağım şimdi beş dakikaya kadar. Üzerinizde olan negatiflerden arınma yapalım mı? Yapalımsa o zaman herkes canlıya gelsin. Canlıda arınma isteyenler beş dakika sonra yayına gelsin.